Merhaba arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlerle güzel bir iğne oyası çalışmamız olacak. Bunlar için ben suni ipek kullandım. Sizler farklı masralardan da oya iplerinden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunlar gibi farklı renklerinden kullanarak da aynı şekilde modelimizi uygulayabilirsiniz. Bugünkü çiçek çalışmamızın tohumunu çalışacağız arkadaşlar. Başka bir bölümünde de inşallah çiçeğimizi çalışarak devam edeceğiz. Bunlar gibi çok farklı olan çiçek modellerimizi de yine kanalımızdan bakarak sizler de yapabilirsiniz. Arkadaşlarım, çıt çıt dikerek yapmış olduğumuz sunum peçetesine bu şekilde tutturdum. Sizler bunları havluya da aynı şekilde çıt çıt dikerek kullanırsanız yıkadığınızda çok kolaylık olacaktır. Namaz örtülerinde yine dikerek kullanabilirsiniz. Bakın çok şık duran güzel bir model. Bunun farklı yapılmış olan motif çalışmaları da yine kanalımızdan bakarak sizler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün tohumlarımızı nasıl yapacağız? Onların paylaşımını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlarım. Bakın sunum peçetelerinde de ister demir türü olan, farklı olan metallerden kullanabilirsiniz veya plastik olarak yine kullanılmış olan yine çıt çıtlarımızdan da aynı şekilde kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlarım. Tohumumuzda bugün kullanmış olacağım renk numarasını sizlerle bu şekilde yaklaştırarak göstereyim. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlar olursa yine bunları uygulayabilirsiniz. 4 kat olan oyalı'nın suni ipeği. Bakın bu 8001 olan güzel ağır bir rengi var. Bu da 510 numara. Ve yeşilimiz de 728. Arkadaşlar bunlar için bakın sarı tohumlardan da yine aynı şekilde sarı renkte birçok yerde kullanabileceğiniz güzel bir renk. Tohum olarak bunları da uygulayabilirsiniz. İçerisinde isterseniz incileri ipe sararak, ipi inceye sararak yine koyabilirsiniz küçük incilerden veyahut da benim biraz sonra yapmış olacağım gibi bunu yaptıktan sonra içerisine kendi iplerinden sararak da aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. Yapımına geçelim inşallah arkadaşlarım.
İpimizi alıyoruz. Sihirli ilmek dediğimiz ilmek şeklinde bakın parmağımızı bu şekilde alarak burada içerisine 8 zürafa yaparak başlıyoruz arkadaşlar. İster parmağınızdan çıkartmadan yapabilirsiniz. Veyahut da benim gibi çıkartıp bu şekilde de halkamızı 8 zürafa yapalım. Daha büyük tohum yapacak arkadaşlar bunlar sayısını artırarak fazla da yapabilirsiniz. 3 oldu. 4 5 6 7 ve 8. Burada parmağımıza sarmış olduğumuz ipin diğer tarafından bakın çektiğimizde toplanacaktır. Bir diğer zürafaya geçerek burada sayımızı bakın arada da zürafamızı yapacağımız için sayımızı 9'a çıkartacağız. Her bir zürafaya batarak devam edelim. Arkadaşlar bakın her bir zürafanın içine batarak burada 8 sıra kadar yapalım. Bakın elimizden hafif bu şekilde tutarsanız yuvarlak bir şekilde yapmanız daha kolay olacaktır. İlk sırasında biraz toparlanması zor olabilir. Eliniz yattığında bunlar daha da kolaylıkla yapacaksınızdır. Aralarını çok boşluk bırakmayalım. Her bir zürafanın tepesine batarak bu şekilde devam ediyoruz.
Arkadaşlar bakın yukarı çıktıkça kendinden yuvarlak bir şekil aldı ve bunu 8-9 sıra kadar yapabilirsiniz. Ben ilerleterek devam ediyorum. Eğer başlamış olduğumuz zürafa sayısını daha çok yaptıysak ona göre de yukarıya kadar biraz daha fazla uzatalım arkadaşlar. Tohumun büyüklüğüne göre bunun sayısını yukarıya ona göre çıkabilirsiniz. Bakın buradan biraz daha yakınlaştırayım. Yaptığımızda bu yan taraftaki katlarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 arkadaşlar. Ben burayı bir sıra daha döneyim. Sayımızı 9'a tamamlayalım. Bir üst sırasında biraz daha sıkılaştırarak yapıyorum. Daha çabuk toplanacaktır bu şekilde yaparsanız. Zürafalarımı biraz daha küçülttüm burada. 8'den başladık. Bir yan tarafına geçerken bir zürafamız daha olmuştu. Ve 9'a çıktı sayımız. 9 sırada yukarıya doğru zürafamızı yaparak borumuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada bakın şu aralardan her bir zürafanın içinden ipimizi geçirelim. Tohum renginde inci de koyabilirsiniz. Ama en güzel şekliyle ip koyduğunuzda çok güzel oluyor arkadaşlar. Daha sonra bu ipleri çekerek büzeceğiz. Şu anda bütün zürafalarımızın içinden geçirerek hazırlıyoruz. Bakın arkadaşlar, tohumumuz bu şekilde. Borusunu hazırladık. Makasımızı alalım. Ucu böyle sivri olursa daha iyi olacaktır.
Veyahut elinizde kalan ipler varsa arkadaşlar, oya yaptığınız zaman küçük parça iplerden toparlayarak aynı renginden olması gerekiyor. İçine de yine bakın ben burada farklı renk gösteriyorum ama şu şekilde kesmiş olduğunuz küçük parça iplerden alarak bu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın her iki türlü göstereyim sizlere. Şu şekilde içine koyarak ben farklı renk gösteriyorum. Sizler aynı renginden. Bunu iyice bastırıp ben hemen kabaca gösterdim. İyice yerleştirelim ve ipini çekelim. Ben şimdi diğerinden göstereceğim için tekrar bunu fazla bastırmadım içine. Dediğim gibi ufaltarak veya düğüm de atabilirsiniz aralarına daha iyi girmesi için. Şu şekilde yapıp kalan ipleri de değerlendirmiş olursunuz. Veyahut da şimdi yapacağımız gibi makasımızın ucuyla bu tığlan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu her şekilde bakın 2, 3, 4, 5, 6, 40 oldu. 41, 42, 43, 44, 45 kere sarmamız yeterli olacaktır herhalde diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu biraz fazla veya eksik de sarabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, diğer makası almamışım yanıma. Bu şekilde kestik ve içimize bu iğnemi makasımızdan koyarak ipimizi yerleştirelim. Sivri makası olursa hafifçe bastırarak koymanız daha kolay olacaktır. Bakın hepsini içine yerleştiriyoruz.
Arkadaşlar tığlan da aynı şekilde eğer makastan içine zor geliyorsa hafifçe elinizden koyduktan sonra bu şekilde tığlan da koyarsanız ipleriniz içinde kalacaktır. Burada aralarından geçirmiş olduğumuz ilmekler vardı. İpimizi çektik ve ipimizi bakın burada toplamış olduk. Diğer tarafı genelde daha düzgün olduğu için arkadaşlar, buradan başladığımız için ben bu tarafın değil de diğer tarafını daha çok ön yüzünde kullanmak istiyorum ama sizler her iki tarafını da kullanmak isteyen arkadaşlarımız kullanabilirsiniz. Buradan aradan geçiriyorum ve bir kere ipimi sabitliyorum. Bakın bir karşı tarafından geçiriyorum iğnemi ve buradaki ipimi de iyice sıkıyorum arkadaşlar. Tekrar burada hatta düğüm de atabilirsiniz. Daha da sağlam olacaktır. Düğüm atmadan da yine geri dönebilirsiniz. Her iki türlü de yapılabilir arkadaşlar. Bakın buradaki geçirdiğim iğnemi yine bir yan tarafından aldım ve alt kısımdan bir tekrar çıkartıyorum arkadaşlarım. Buradaki ipimizi de yine alt tarafa çıkartarak tohumumuzu tamamlayacağız. Bunu bir de farklı boş olarak da yine daha önceden çalışmıştım. İçine hiçbir şey koymadan da yine hafif elinizden bastırarak yine bu tohumlardan yapabilirsiniz. Onların linklerini de inşallah paylaşacağım açıklama bölümünde. Her iki türlü de oluyor arkadaşlarım. Siz hangisini beğenirseniz onlardan yapabilirsiniz. Hafifçe çakmağımla yakıyorum. Ve burada bakın elimizi ortalayarak her iki tarafı da hafifçe bu şekilde iki parmağımızdan bastıralım.
Yuvarlağını daha küçük istiyorsanız sayılarını daha az tutabilirsiniz. Veyahut içinin dolgunluğunu daha az kullanmak istiyorsunuz. Aynı şekilde onu da ipimizi daha az sararak koyarak yine aynı şekilde tohumları oluşturabiliriz arkadaşlarım. Burada da istediğiniz şekilde istediğiniz tohumlara, çiçeklere tohum olarak kullanabileceğiniz güzel bir tohum modelimiz. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve yaparsınız. Eğer kanalımıza ilk defa geliyorsanız arkadaşlarım, kanalımıza abone olarak beğendiğiniz videolardan sizler de paylaşarak bizlere destek olursanız memnun olurum. Aynı adres ismiyle El Emeklerim 16 Instagram, El Sanatları İğne Oyası 16 Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Her iki YouTube kanalımızda da yine farklı güzel paylaşımlarımız devam ediyor arkadaşlarım. Onların linklerini de açıklama bölümünde paylaşacağım. Ziyaret ederseniz memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Başka videolarımızda görüşmek üzere inşallah.